Abi ekonomi.
Çok kötü.
İyi diyorlar abi.
Ya herkes lider de kendi açısından lider. Herkesin tuzu kuru olduğu açıdan bakar tabii. Yani normal inşaatta, tarlada, takada çalışan insanlar için bence hiç iyi değil. Yani mesela ben bunu ikinci el aldım. E, sıfır alamıyorum. Niye? Çünkü para yetmiyor. Hiçbir şeye para yetmiyor. Şu an mesela yemek yiyeceğiz. En ucuz mekan arıyoruz. Nerede ucuz yemek verilecek yer varsa oraya gidip yiyelim.
Evde yiyin diyorlar abi.
Yani evde de yesek sonuçta eve gelen yemekler de bedavaya gelmiyor. Sonuçta hani alıyoruz pazardan olsun ya da marketten olsun. Bir markete girdiğin zaman bir sepette mesela aldığın ürünü doldurduğun zaman iki bin liraya yakın ürün tutuyor. Çünkü ben BİM çalışanıydım daha öncesinde. Gördüm hepsini, yaşadım. Yani o kadar çok anlatılacak şeyler var ki ama <laughs> hangi bir yerden başlamak lazım onu bilmiyorum.
Anlatalım abi, bir yerde anlatmaya başlamak lazım.
Şimdi şöyle şöyle bir anım oldu. Ben BİM'de çalıştığım için gördüğüm şeyleri söyleyeceğim. Akşamına mesela etiket değişimi geldi. Bir ürün Elidor şampuandan bahsedeyim mesela. Örnek olarak ondan bahsedeyim. kırk beş liraydı. yetmiş dokuz T L yaptılar. Sabahına indirimli etiket olarak gösterdiler. Yine tekrardan kırk beş lira örneğin diyelim. Yani insanların aklıyla da alay ediyorlar.
Manipüle ediyorlar.
Evet, aynen öyle yani.
Peki abi Erdoğan dedi ki otuz bir Mart'ta belediyeleri bize verin, ben söz düzelteceğim dedi abi.
Seçimden önce düzelteceğim dediği dolar yirmi bir liraydı, on dokuz liraydı daha doğrusu. Aldığın zaman yirmi bir T L alıyorduk çünkü gördüm hepsini. Şu an ne kadar? yirmi yedi T L. Seçimden önce düzelteceği şeye bak, yani aradaki farka bak.
Ama bu sefer gerçekten düzelteceğim dedi abi.
Sadece bunu düzeltemez. <laughs> İmkansız çünkü şu ana kadar tuttuğu doları e, Suudi Arabistan'dan sattı, İzmir'in Alsancak limanlarını sattılar.
Düzeltemez.
Bir yerde sattı da hatırlayamıyorum tabii şu an onda hani.
Çok var abi, hangisini hatırlayacağım?
Var da ha çünkü onu gördüm. Ben de Manisa'da yaşıyorum. Şu an buraya çalışmaya geldim. Gurbetçiyim. Yani bir gezmek istiyoruz ama bir günlük çalıştığımızı şeyimize vereceğiz. Yani gezdiğimiz açılara, yemeğe, oraya buraya vereceğiz. Yol masrafını.
Gezmekten kastınıza ihtiyaç karşılamak.
Yani ihtiyaçtan şöyle mesela örneğin haftanın altı günü biz çalışıyoruz. Bir gün geziyoruz ama insanlar sanıyor ki biz böyle çok iyi yaşıyoruz. Değil aslında. Biz toz duman içerisinde o altı günü inşaatta geçiriyoruz. Kötü şartlarda su olsun, yemek olsun, yemek çok kötü. Mesela şu an yemek yüzünden biz belki işi bırakacağız. Yani o duruma geldik.
Şartları da mı kötü abi?
Çalışma şartları şöyle diyeyim, her yerim bir
Burada diyorlar ki abi burada millet çalışmıyor diyorlar. Tembel diyorlar.
Yani çalışmayanla çalışan arasında şöyle bir şey söyleyebilirim. Mesela ben mecburum çalışmam gerekiyor. Çalışmasam burada ne işim var? Ben Manisa'da yaşıyorum ama burada İstanbul'a gelmişim çalışmaya. Gurbetçi, orada iş yok mu? Var ama şöyle.
Üzüm niye üretmiyorsunuz abi? Manisa, Alaşehir buralarda üzüm yetiştirilir mesela.
Evet, tarlamız olsaydı onu yetiştirirdik. Tarla yok. Şu an bir üzüm e, tarlasının dekarı iki yüz bin T L. on dönüm alsan ne kadar yapıyor? iki milyon para yapıyor. on beş yirmi bin liraya çalışıyorum. iki milyon parayı nereden bulup da üzüm alacağım? Yani nasıl alayım onu?
Abi ekonomi bitik. Şu an seçimler de geldi. Yerel seçimler. Belediyeler şu anda harıl harıl paraları şeye saçıyorlar. Kaldırımlar falan filan. Şu an zaten ekonominin bitik olduğu bir dönemde bu kadar paraların çarçur edilmesi falan bize mantıklı mı yani? Yani patates ne kadar, peynir ne kadar, yumurta ne kadar? Biraz böyle lojistiği ucuzlatsınlar. Ay, kötü tabii ki.
Ekonomi kötü mü diyorsunuz abi?
E, iyi, kötü olsa bu kadar insan burada gezer mi?
Ekonomi... E tabii ki gezer. Neden gezmesin?
Parası var ki geziyor abi.
Abi boş boş geziyor millet. Bir, bir bardak çay yirmi beş otuz lira. Boş boş geziyoruz yani. Bakın şuraya e, arabamı park ettim. dört yüz küsür lira ceza ödedim. Buralarda hiç park yeri yok. Otoparklar dolu. E, araba lüks doğru ama otobüse de binemiyorsun. Çoluğunla, çocuğunla, ailenle binemiyorsun. Akaryakıtı ucuzlasınlar. Bu kadar paraları bu yollara falan filan kaldırımlara, gösterişe, saraylara yatıracaklarına akaryakıttan vergiyi düşürsünler. Peynir ucuzlasın, lojistik ucuzlasın, hayat ucuzlasın, otobüs, otobüsler ucuzlasın.
Ucuzlayacak abi. Erdoğan dedi ki otuz bir Mart'ta oy verin, belediyeleri bize verin, ben söz düzelteceğim dedi abi.
<laughs> Erdoğan'ın sözüne artık itibar edebilecek bir insan kaldı mı ya? Seçimden önce de aynısını söylüyordu.
Bu sefer gerçekten diyor abi.
Ya kendi damatları, iki damadı da batırdı. Bir tane damadı geldi, Merkez Bankası'nın kasasını boşalttı. İkinci damat da geldi, savunma adı, sanayi adı altında. Ben de benzer bir iş yapıyorum. Mazilerini de biliyorum onların. Yani böyle arabaların fren disklerini tor- tornalarken e, şu anda nereye geldiklerini gördük ailenin. Ailece. Yani işte Aselsan, Havelsan, Roketsan bunlar devlet üretiyor, Ar Ge yapıyor, geliştiriyor. Bu getiriyor bir tane R C uçak, model uçak, pahalı bir model uçağı monte ediyor. Bunu hem dünyaya satıyor. E, ne kadar veriyor Aselsan'a bilmiyoruz. Devlete ne kadar ödüyor bilmiyoruz. Yurt dışına satılan bu SİHA'lardan ne kadar e, devlet pay alıyor bilmiyoruz. Bunlar hep gizli, kripto. Ama adamı e, tesadüfe bakın ya, şeyde Türkiye'de bir tane Elon Musk gibi bir adam varmış. O da Recep Tayyip Erdoğan, <laughs> Erdoğan'ın damadıymış yani. Çok tuhaf değil mi? Şans tabii ki yani. Bazı insanlar doğuştan şanslı. Yani bunların büyüme, biz mazilerini biliyoruz. Bu ailenin mazisini biliyoruz biz. Meslektaşız biz onlarla. Yakın yerlerdeydik. Birdenbire büyüdüler bunlar. Ne dönem bu?
Meslektaşınız nasıl bu kadar büyüdü abi birden?
E tabii ki di- diyorum ya size, bunlar fren diski tornalıyorlardı. Ondan sonra bir şekilde bunlarla bağlantı kurdular. Yenilikçiler muhabbeti. Ondan sonra büyümeye başladılar. Sonra SİHA yapmaya kadar gitti iş. Yani Türkiye'de Ee, şey mi yoktu yani, ODTÜ havacılık var bilmem ne ya, nükleer tetik var ya şeyde, ODTÜ'de nükleer tetik uzmanları yetiştiriyor. Yani neden orası değil de Recep Tayyip Erdoğan'ın damadı? Niye TUSAŞ'ın Anka'sını durdurdular, bloke, bloke ettiler? Ee, ondan sonra hiç Aselsan'ın, Havelsan'ın adı geçmiyor. Neden? Neden? Bunları devlet yapıyor. Bunlar otuz yıldır devlet bu proje üzerine çalışıyor. Bu proje için deli paralar harcanıyor. Bizim peynirimizden, domatesimizden, akaryakıtımızdan alınan vergilerle deli paralar harcanıyor. Neden hep sadece bir isim? Bakın şu an İstanbul'un en değerli arazisini aldılar. Buraya yeni bir fabrika kuruyorlar. Bir sürü yerleri var Türkiye'de. Bayraktarların. Şu an çok büyük bir araziye fabrika yapıyorlar. Ya Allah yedirmesin diyorum. Allah yedirmesin. Biz de başvuruyoruz. Diyoruz ki devletin işini alıyorsunuz. Bize de verin. Bize savunma sanayi makinalarımız var. Buna uygun, bu işe elverişli. Ehiliz. Hiçbir şekilde irtibat kuramadığımız gibi. Bir de telefona yönlendiriyorlar, sekretere yönlendiriyorlar. Sekreter ukala ukala konuşuyor. Beyefendi iş yok, niye arıyorsunuz diyor sürekli. Biz diyoruz bak makinalarımız bu işe uygun. Siz gidiyorsunuz alakasız adamlara veriyorsunuz. Onlar bize getiriyor. Fiyat alıyor bizden. Alt yüklenici dedikleri böyle bir e, zincir kurmuşlar. Saadet zinciri gibi. Alakasız adamlar hiç mobilyacı geliyor savunma sanayinden ihale alıyor. Ben anlamıyorum. Anlamıyorum. Çok tuhaf. Allah onlara yedirmesin. Bakın.
Ya normal değil tabii ki ya. Bu, bu kadar böyle sahtekarlık olur mu ya? Bu kadar. Bakın şimdi, şimdi biz de elhamdülillah biz de Müslümanız ama bu insanlar dini referanslara göre yaşa, yaşadıklarını söylüyor. Ben anlamıyorum ya. Lan açık açık, açık açık çalıyorsun ya. Hile yapıyorsun. Telefonda iş bitiriyorsun, kayırıyorsun, oğlunu sınav sorularını çalarak e, üniversiteye sokuyorsun. Torpil arıyorsun. Torpille hiç korkmuyor musun ya Allah'tan? Ya kardeşim yani hiç mi namazda dua ederken falan hiç korkmuyor musun ya? Hiç mi korkmuyorsun? Hiç mi şey yapmıyorsun? Bu kadar inançlısın. Öldüğünde öbür tarafta sorulacak kul hakkını, bunların sorulacağını. Yani ben anlamıyorum arkadaş. Bilmiyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Amcam ekonomi.
Ekonomi.
Ekonomiyi soruyorum.
İnşallah düzelir.
Kötü mü?
Ya bir şey yorum yapmayacağım.
İyi diyorlar çünkü de o yüzden sorayım dedim.
Ya iyi olana iyi, kötü olana kötü. Yani geliri az olana tabii ki kötü. Geliri yüksek olana da iyi yani, tamam mı? Ama sosyal düşünürsek yani zor hepsi.
Her yerde kötü diyorlar abi. Almanya'da da kötü diyorlar.
Yok, Almanya kötü değil canım. Almancılar onu ben doğru söylediğine inanmıyorum yani.
Batıyor diyorlar Almanya.
Ya arkadaşlarımız var orada yani. altmış yaşında olan arkadaşlarımız var orada şu anda. Hani orada doğdular. Ama onlar iyi diyorlar yani mesela, tamam mı? Bugün mesela iki bin on üç bir araba yüz yetmiş bin kilometrede beş bin euroya alabiliyorsun. Mesela burada bir seksen altı seksen yedi model bir... E, hurdasını ya zor alır insanlar yani.
Hurdasını alamazsın abi.
Bence yalan söylüyorlar, ben inanmıyorum. Ama işte parası olan ekonomi iyi burada ama sosyal düşünmüyor da. Hani sosyal düşünmesi lazım. Alan var, alamayan var. Değil mi? Nasıl Peygamber Efendimiz diyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, komşusu açken kendi tok yatanlar bizden değildir. Değil mi? Bu hadis-i şerife bakarsak yani parası olan ekonomi çok güzel. Ama kendini düşünüyor. Bencil düşünüyor, egoist düşündüğü için iyi diyor tabii. E parası olmayan ne yapacak? Asgari ücreti çalışan.
Geçinebilir mi abi asgari ücretle?
Ya bugün en düşük kira bulsa mesela, yani gecekondu semti diyeyim, hani daha düşük yerlerde, hani sekiz milyona bulursa çok iyi, sekiz bin liraya yani, tamam mı? E şimdi on bir bin lira alan, on iki bin lira alan bir aile reisi nasıl eşine bakacak, değil mi? Çocuğuna bakacak. E bunları da düşünmek lazım yani, gerçekçi olmak lazım.